<laughs> Ne adamsın?
İsmail ne yaptın? Şey diyor mu?
He?
Islandın mı?
<laughs>
<laughs> Burada bir şey İsmail, sığınak.
He?
Gördün mü? Burada bir sığınak.
Şurayı açay, açayım ya.
Arkadaşlar çok şey yağmur yağıyor. Odunu kurtardım. <laughs>
Gelir gelmez yağmur başlıyor.
Vallahi hala ulan ne şans var bizde var ya. Bu açılıyor değil mi İsmail?
He he.
<laughs> Onun içine mi girecek?
Bu nasıldı lan? Unuttum.
Gel şunun altına gir de şurada aç İsmail. Gel.
Unuttum lan onu.
Ağacın kofuğuna, kofuğuna sığış, sığıştım arkadaşlar ben de. İsmail şemsiyeyi açana kadar kendimi koruyayım ben. Onu asılıyorsun herhalde İsmail.
Hatırlıyor musun?
Aha, anam açıldı la.
Otomatik.
Helal olsun. İçine girsek şey der mi? Islanmaz değil mi?
Şöyle getir. Gel.
Ama şey şemsiye yırtmasın.
Gel odunları da getir. La gel lan. <laughs> Sana dedik ya.
Ay. <laughs> Allah. İsmail ne güzel oldu la. <laughs>
<laughs> He, nasıl oldu?
Oy. Süper oldu var ya.
Güzel oldu değil mi?
<laughs>
Ya, kurtardık paçayı.
Vallahi güzel oldu. Oy bak çekiyor İsmail bak. Kamera dört dörtlük vallahi.
Çekiyor mu?
Aman yağmur geçirmiyor. Ne güzel.
Hmm, getirmezsen. Şurayı kapatsana Mesut. Şurayla şurayla.
Kapanıyor mu? Nereden kapanıyor bura?
Ama dur la. Yok, dur dur.
Dışarıdan mı kapanıyor?
Ha.
Ama dışarıdan mı kapanıyor İsmail bu?
Dışarıdan kapatayım. Dur.
Ha şimdi gelmiyor değil mi yağmur?
Ha, tamam.
Oh be.
Kapattım lan. Tamam. Evet arkadaşlar, pikniğe gelir gelmez, arabadan iner inmez hemen yağmur yağdı. Böyle acayip bir şey oldu. Biz de iki kişilik biz de iki kişilik çadıra girdik.
Ormanda mahsur kaldık. He.
Mesut ben.